Dün PYD'nin koordinatlarıyla hareket eden Amerikan öncülüğündeki savaş uçakları Rakka'da sivil yerleşim yerlerinin bombalanmasına neden oldu. İlk belirlemelere göre 8'i çocuk, 11 sivilin hayatını kaybettiği bildirildi.
Evet, PKK sürekli Müslümanlara hedef gösteriyor. O garibanlar zaten zor yaşıyorlar. Yiyecek yok, ot kaynatıyorlar. Artık kemikleri çıkmış. Çocuklar açlıktan ölüyorlar. PKK'nın alçak, ahlaksız, haysiyetsiz cellatları sürekli kahpelik yaparak Amerikan derin devletinin emrinde olan hava kuvvetlerine, Amerikan hava kuvvetlerine sürekli koordinat belirtip gece gündüz oradaki Müslümanları ezdirttiriyorlar ve bombalattırıyorlar. Ya adamlar zaten zor bela yaşıyor, bir de üstüne bina uçuruyorlar. Yani yağmur gibi bomba yağdırıyorlar. Orada zaten tedavi imkanı da yok. Adamlar zor bela yaşıyor. Zaten bıraksalar zaten ölecek. Normalde zaten ölüyor. Ama ayrıca bombayla öldürüyorlar. Allah esirgesin. Bu PKK'nın alçaklığı tarif edilecek gibi değil. Yani böyle bir kahpe sistem, böyle bir alçak sistem, böyle alçak insan topluluğu dünyada görülmemiş. Ya onlar da zaten zor yaşıyorlar. Onları ihbar etmenin alemi ne? Onları orada feci şekilde öldürtmenin alemi ne yani? Tabii öldüremezler, şehit edebilirler.